Hepinize merhaba arkadaşlar. Gerçi bunu video başlarken de diyeceğim ama olsun. İyi eğlenceler size. Biraz tipim dağınık, doğrudur. Bakın. El salla Güneş. Güneş elini salla Güneş. Nye nye. Bu tatlışın ismi de Güneş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaydettiklerime bakıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ne kaydettim kaydetmedim. Evet, bakalım şöyle.
Bizim gücümüze ve yardımımıza ihtiyacı var. Biliyorsunuz yakın zamanda E A Sports yirmi dört oyunu çıkacak ve daha önce hiç Azerbaycan Ligi göremedik. Ancak eğer bizler destek verirsek görme şansımız var. Çünkü Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendi takımlarını görmeyi bizler destek verirsek görme şansımız var. Çünkü
Evet. Bu adamın biyografi linkine giderseniz, oradaki yani profiline giderseniz orada bir tane link var. Ya link öyle bir şey var işte, ona tıklayacaksınız, gideceksiniz Azerbaycan'a. Hiç Azerbaycan Ligi görmedik.
Azerbaycan
Biraz görelim.
kardeşlerimiz kendi takımlarını görmeyi çok istiyorlar. FIFA her yeni oyun çıkmadan önce hangi ligi görmek istiyorsunuz diye bir anket yapar. Ve bu ankette birinci olan ligi oyuna eklerler. Sizlerden tek ricam, yorumlara bıraktığım linke gidin ve Azerbaycan Ligi'ne oy verin. Umarım kazanmanıza yardım edebiliriz. Azerbaycanlı bizler destek verirsek görme şansımız Bizler destek verirsek görme şansımız var. Çünkü Azer bizler
Şey ee, nasıl desem? Ya kaydettiklerimin arasında çoğu olarak mod var. Modlarla ilgileniyorum. Minecraft oynuyorum. Aslında iyi. Bunu çektikten sonra Minecraft videosu mu çeksem? Gelebilir. Çok güzel olur.
destek verirsek görme
Yanlış oldu.
bizler destek verirsek.
Evet, dediğim gibi mod. Çok güzel modlar var da işte telefonda yok bu modlar. Bir gün eğer bilgisayarım olursa bir gün eğer bilgisayarım olursa bu modları ekleyeceğim. Ama bir gün olursa. İnşallah olur. Ya bu mod kurulu bende. Zilyon tane mod var aslında şu an indirdiğim ya. Bunlar mod, bunlara bakmaya gerek yok.
Construction Vent. Bu mod sayesinde elinize aldığınız asa ile çok daha hızlı bir şekilde build yapabiliyorsunuz.
Ya üstte isimleri yazıyor. Giderseniz Instagram'dan bakarsınız modlara.
Birden fazla öğeyi aynı anda yerleştirebiliyorsunuz.
Ne yaşadıysanız yüzünüze yansır. İnsanın yüzü bir kitap gibi okunabilir. İfadeniz bomboşsa da hiçbir şey yaşamadığınız fark edilir. Bundan kurtulmak mümkündür. Yaşayın, monotonluktan uzaklaşın, gezin, görün, keşfedin. Başkalarıyla ilgilenin, okuyun, sevin. Bunları dolu dolu yapın ki izleri yüzünüze yansısın. Yüzünüz ifadesiz kalmasın.
Aslında ben böyle shorts çekerken sonuçta oyun oynamıyorum. Şey açayım ben ya. Hmm. Ee, neydi onun ismi? Kamera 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 açayım. Ama yüzümü gözümü temizlemem lazım biraz. Çünkü daha yeni kalktım. Bunu da geç.
Ondan sonra mekandan çıkıyoruz. Özgü sen o kıza niye öyle baktın dedi.
Abi buyurun, çiçekler de geldi.
Eyvallah kardeşim. Neyse sonra dedim ona ben.
Abi bitirdiyseniz alayım mı?
Kardeşim daha bardağı dökmedik. Sakin ol, bitince alırsın. Tamam abi, siz için bekliyorum ben. Neyse işte dedim bak sen çok fazla abartıyorsun.
Ben bunu niye şey yaptım acaba ya, kaydettim.
Abi alayım şişeleri. Ondan yarısı duruyor lan. Ama yarısı da boş. Normalde dolu tarafına bakılmıyor muydu bu hikaye? Ama sen de içeceğim diyorsun, içmiyorsun. Hadi iç de alayım şişeleri. Bak kardeşim ben şimdi bunu içeceğim. Sonra gideceğim, işeyeceğim. Sonra ben bunu alıp buna dökeceğim. Sonra bu boşalınca sen gelip bunu alacaksın. Ne darladın ya? Hadi bakalım. Dur şimdi boşaltacağım şeyi. Dön arkana. Tamam abi sok ama iyice kremle bak. Şey sonra canım yani.
üç D. Gördüğünüz gibi bütün hepsi mod yani. Şey. Ama bu görüntüye de bir şey diyemezsin yani, efsane ya. Mod.
Askerler yönetime el koymuş. Biz şu an buradaki trafiği kapattık. Kesinlikle geçişe izin vermeyeceğiz. Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi.
Aç abi.
Ben aç abi. Ben Aç abi, ben geçerim.
Evet hadi ben de geçiyorum. Arabalar araba. Haydi araba. İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
İnsan gibi ölür.
Çırpınırdım dara dara deniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Haklı.
Yıllardır kullandığınız telefon klavyesinde bilmediğiniz üç tane özellik göstereceğim ve bunları bilmediğiniz
Özellik hepsi
Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile Bir tanem söyle, bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden.
benden. Tanem söyle canım ne benden. İstersen
İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla, İstersen evlenelim davullarla zurnalarla.
İstersen evlenelim zurnalarla. Çok güzel.
Evlat yetiştirmek çok zor iş babacığım. Ta emeklediğim zamandan şu eşek kadar olduğum zamana kadar benim için çalıştın, çabaladın. E genciz. Arada yanlışlar yapabiliyoruz tabii. Ama biliyorum ki her zaman sırtımı yaslayabileceğim bir babam var. Ne duruma düşersem düşeyim, ne sıkıntıya düşersem düşeyim, hep beni çeker kurtarır diyorum. O güzel ellerinden öpüyorum babacığım. Seni çok seviyorum.
Olmuyor.
Efsane modlar var ya.
Asım gel bu yana bunu güzel bir tüverelim ha.
Bu çok komik işte.
Hı, o, o bogul yana abi niye girmiyor buraya Asım?
Ee, abi büyük ihtimal kolonu yanlış yere koydular.
Kolanı yanlış yere koydular.
Ya ne alakası var? Adam küveti uzun yapmış, keseceğim onu ya.
Of çok iyi ya.
Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey Asım. Bak şimdi. Bak göremezsin. Abini izle. Çıraklığı alemde ustalığı bende öğreneceksin.
Abi vallahi senin zekan burada israf oluyor ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim adamlarını. Abi silikon da basayım ha buraya. Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh ne da güzel aga.
Asım. Koyayım kafana külek sabi küvetin teli kaldı bu yanda la. Ana. Nereye koyacağım onu? Lan ne yaptık oğlum?
Abi çekil kenara bak sen de telmeyeyim. Bak iltica Asım derler. Bak şimdi teli kaçacağım o. Hı? Hı?
Ulan niye titriyorsun?
Telefon çaldı.
Telefon çaldı da.
Oğlum alt katı telersin bak dikkat et.
Hiç sıkıntı yok. Alt katlan bir bağlantısı olmayacak. Oraya kadar inmiyorum. Ayarlayarım onu abi.
E inşallah.
Sıkıntı yok.
Çok iyi ya.
Hmm, bakayım şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz le ben sana diyeyim Asım.
E yapayırız onu ta.
Alem senden çıraklığı benden ustalığı öğrenecek.
Geliyor geliyor bak. <laughs> Senin tayfa geliyor bak.
Ne şeridinde kaldı ne de kural tanıdı. Yürekleri böyle azara getirdi.
Ne aldı getirdi.
Ölüme davetiye çıkarttı.
Mert Baba. <laughs> Çok iyisin baba. Ne güzel vites atıyorsun.
Adres İstanbul E beş Karayolu. Trafik yoğun. Bu aracı kullanan sürücünün ise ne kendi ne de diğer şoförlerin canı umrunda.
Ay ay. Bir de ben o telefonu kastırıyor ya. Of bak bu çok iyi bak. <laughs> Of çok iyi. Bak bak geliyor, iyi izle. <laughs> İyi izle geliyor. <laughs> Of. Ay ev modeli. Sürekli kaydediyorum da yapacağım yapacağım diyorum, yapmıyorum. Aslında video çekerken bunlardan birini yapayım. Su altı evi de. Ay, aşırı iyi şeyler var ya. Aşırı iyi şeyler var.
Chisel. Bu mod sayesinde oyunda istediğiniz bloğu istediğiniz şekillere sokabiliyorsunuz. Better Nether. Eğer Nether'da Just Enough Items. Minecraft içerisindeki en önemli
Bu da bilgisayar özel. Bu da bilgisayar özel. Aslında bilgisayar özel değil de.
Ya evet, hangisi daha çok veriyor diye şu an iki yüz otuz beş. iki yüz otuz beş. I am not çok iyi biliyorum. Az ki. Bu ne? Ha.
Çok fazla konuşmadığın, vakit geçirmediğin fakat bir
Arkadaş ne anlama gelir? Arkandadır. Rahat.
Evet, bu kadar yeter. Geri kalanına başka zaman bakarız.